Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar maymun çiçeği virüsünü bir inceleyeceğiz. Ne oluyor, ne bitiyor dünyada? The Economist dergisinin kapağındaki fotoğraflar ne anlam veriyor? Onları inceleyeceğiz ve piyasalara ne etkisi olur? Ee, ilerleyen zamanda dünyayı neler bekliyor? Ee, Türkiye'de bu maymun çiçeği virüsü var mı diye sorulan şeyler var. Ee, şimdilik bir açıklama yapılmadı Türkiye'de maymun çiçeği virüsü var mı diye. Şöyle göstereyim. Hürriyet gazetesinde diyor ki Türkiye'de maymun çiçeği virüsü Türkiye konuşamadım. Maymun çiçeği virüsü Türkiye'de var mı? Maymun çiçeği virüsü gündemdeki yerini koruyor. Bununla birlikte maymun çiçeği virüsü Türkiye'de rastlandığına dair henüz bir bilgi verilmedi. Ama vaka var diye gözüküyor. Yani e, vaka var diye düşünülüyor daha doğrusu. Biz bir de orta kuşaktayız. Tam yani bulaşı tam orta kuşakta olduğumuz için bayağı bulaşmış o zaman. Belçika'da rastlanmış, İngiltere'de rastlanmış. Ee, hangi ülkelerde yazalım? Hangi ülkelerde? Size göstereyim. on iki, on iki adet on iki ülkede görüldü. Bu ülkelerden Amerika, e, Belçika, İngiltere. İngiltere'de çok görülmüş. yirmi vaka. Belçika'da da bayağı gözükmüş. Afrika'da da gözükmüş. Demokratik Kongo Cumhuriyeti, İsrail, İngiltere, Afrika dediğim gibi Afrika'da. Ee, başka? Yani bu durum tabi şeydeki duruma benziyor biraz. Ee, bir yandan bakın arkadaşlar, virüs geldi diye sevinmiyorum. Ee, yanlış anlamayın beni. Virüs geldi diye Bitcoin artabilir. Çünkü hatırlıyorsunuz, hatırlıyorsanız ee, şey döneminde siz söyleyeyim. Ee, korona döneminde nasıl bir dönem yaşadığımızı gördünüz. Ee, insanlar parayla virüs bulaşmasın diye en son kriptoya buralarda geçmişti. Hatırlıyorsanız. Ee, belirli etkenler de var tabi. Ondan sonra böyle bir yükseliş gelmişti. Ben de burayı buna benzetiyorum. Ee, piyasalarda durum böyle çöküşe doğru gidiyor. Ha, The Economist dergisine de bakalım. Böyle garip grup fotoğraflar var. Gerçekten kötü bir hastalık. Kötü bir virüs. Ee, hafif ölümcüllük var. Ee, korona Korona mı bu mu derseniz bence bu arkadaşlar. Çünkü korona gizlenebiliyordu. Ee, ama bu gizlenemiyor. Yani insanların birbirine Evet arkadaşlar, araba sesi geliyor diye kapattım e, kapıyı. E, arkadaşlar insanların birbirine e, yaklaşım şekli değişebilir. Çünkü şöyle diyeyim size, koronadayken vücut şekli değişmiyordu. Kızarıklık falan olmuyordu pek fazla. Ateş, öksürük vesaire oluyordu. Bunda direkt şöyle e, ciltte, lenf bezlerinde e, şişmeler oluşuyormuş. Gerçekten tehlikeli bir virüs gibi gözüküyor. Mesela Akşam gazetesi ne demiş? Bunu okuyalım. Avrupa, A B D'ye sıçrayan maymun virüsü Portekiz, he, burada yazıyor. İngiltere, İspanya, Portekiz, İtalya, İsveç, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra Belçika'da ortaya çıktı. Türkiye'de de var diye düşünülüyor. Evet. Böyle bir virüs arkadaşlar. Zaten buraya maymun çiçeği, maymun çiçeği virüsü yazdığınızda e, burada çıkmalı normalde. Ha, niye çıkmadı? Bilmiyorum. B B C'ye bakalım. B B C'deki e, seksen kişi de tespit edilmiş. Yaz mevsimi yaklaşırken büyük buluşma, festivaller, partiler nedeniyle yayılımın hızında endişe ediyorum demiş. Avrupa Direktörü Hans Kluge e, demiş bunu. E, böyle bir virüs, e, böyle şişmeler oluşabiliyor. E, inşallah iyileşir. E, iyileşirler. Bu arada hayvanlardan daha çok bulaşıyormuş. Etlerden bulaşıyormuş. Yani yediğiniz etler, e, etlere dikkat edin. E, iyi pişmemiş etler, çiğ etler bu hastalığa bulaşma imkanı veriyormuş. Başka da böyle arkadaşlar. Bir de Ekonomist dergisini şöyle, Ekonomist dergisi. Bunu, bu görseli size göstermek istiyorum. Biraz gündem konuştuk bu videoda. Kusuruma bakmayın. Ya gündem odaklı bir video. Ekonomist dergisi şöyle arkadaşlar. Web diye altı. Heh. <clears throat> Ekonomist dergisi böyle bir e, fotoğraf yayınladı. Yani burada diyor ki elinizde ekmek bile kalmayabilir. Ölüyorsunuz oğlum. Dünyanın hali gerçekten betere gidiyor. Ukrayna-Rusya savaşı da e, bu krizin başta çeken olayı. E, bu fotoğraf dikkat çekti. Evet arkadaşlar, böyle olsun. Mesela burada diyor kıtlık kapıda falan. Tabi dünyanın gidişi belli arkadaşlar. Yani ne diyeyim? Allah yardımcınız olsun. Güle güle. Bay bay.